Anibin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Lenovo Laptop parlaklık sorunu nasıl çözümlenir, bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Eğer bu durum e, bir güncelleme sonrasında karşımıza çıktıysa e, önceki ekran driver sürümüne geri dönmek bu sorunu çözebilir. Bunun için e, sadece driver seçeneğini ekrana basıyorsunuz ve güncellemeleri kaldır seçeneği sayesinde parlaklık sorununu direkt olarak çözüme ulaştırabilirsiniz. Hala bunda herhangi bir düzelme meydana gelmediyse Lenovo yetkili servislerine laptopunuzu götürün. Parlaklıkla ilgili e, sıkıntı yaşadığınızı belirttiğinizde onlar sizlere mutlaka yardımcı olacaklar ve bu sorundan e, kurtaracaklardır. Dediğimiz gibi e, siz kullanıcı olarak ekrandaki aşamaları takip edip e, parlaklığı e, ancak bu şekilde giderebiliyorsunuz. Ne yazık ki başka bir çözüm yöntemi e, bulunmamaktadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.